Yani yaklaşık 2 yıllık oldu ama tam 2 yıl olmadı, evet.
2 yıllık bir kulüp. Kulüp önce futbol, kadın futbol yapmak istemiş. Fakat Trabzonspor'un devreye girmesi ve kadın futbolda çok popüler olamayacaklarını düşünerek Türkiye'de ve dünyada en popüler branş şu an kadın voleybol branşı. Ona yöneldiler, bizi buldular. İşte biliyorsunuz eski İdman Hoca'yla falan üst düzey çalışmıştık. Böyle bir şey yapabilmeyi hayal ettiklerini söylediler. Biz de işin içine girdik. Yani önce bölgesel ligde şampiyon olduk geçen yıl. Bu yıl da işte playoff oynama hedefi koymuştuk ama yöneticilerimiz bu hedefi biraz daha büyüttüler. Lige çıkmaya çalışacağız. O yolda adım adım çalışıyoruz. Bu iş böyle basamak basamak giden bir iş. Basın tarafı çok önemli bir şey. Bir işi yaparsınız en iyi şekilde ama kimsenin haberi olmaz. Yani haberdar olmak çok önemli bir şey. Çünkü Trabzon bir futbol şehridir. Burada Trabzonspor varken onun önüne geçmek mümkün değil. Biz Süper Lig'de oynarken de öyle bir haddimiz olmadı. Zaten öyle bir yarış içinde de değiliz ama diğer salon sporlarının eski yerine gelmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Genç ve çok istekli yöneticilerimiz var. Aynı şekilde de bir genç bir ekibimiz var. Bir iki tane tecrübeli ablamız var. İyi gidiyoruz, lideriz. Bu hafta da ikinci sırada olan Ünye ile oynayacağız. İskofya üçüncü sıraya düştü bu maçtan sonra. Hedefimiz de bu maçı net bir şekilde kazanıp ilk yarıyı
Maç ne zaman, nerede?
Pazar günü ayın 27'sinde saat 3'te Beşirli'deki çok amaçlı spor salonunda tenis kortlarının oradaki salon. Ya iyi bir maç olacaktır. Yani taraftar desteğimiz olursa memnun oluruz. Bu şekilde yola çıktık, devam ediyoruz. Playoff'lar 3 aşamalı. Önce çeyrek final, sonra yarı final, final. 150'ye yakın ikinci ligde kadın voleybol takımı var. 36'sı playoff'a gelecek. Bunların yarısı yatırım yapmış takımdır. Yani ciddi paralar harcamış takımlardır. Ama biz daha mütevazi bütçeyle daha iyi işler yapmayı hedeflemiş bir ekibiz. Biz başarılı olacağımıza inanıyorum ben kesinlikle. Ekibimiz de inançlı, istekli. Umarım hedefimize ulaşırız.
10 yıl önce de gelmiştim İdman Hoca'yla anlaşmak için. O zaman da buradaydım. 10 yıl sonra tekrar geldim Coşkun abi için.
Yeni bir oluşum. Takım gerçekten çok yeni. Yönetimi aynı şekilde çok genç. Coşkun abinin de dediği gibi. Ama ilgi her konuda var yani. Tribün olsun ki biz o kadarını beklemiyorduk. Daha yeni takım olduğu için kimse bilmiyor. Hala bilmeyen birçok insan var. İlk maçımızda bayağı bir seyirci geldi. Hatta artmaya devam ediyor içerideki maçlarımızda. İnşallah çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Yönetim bir dediğimizi iki etmiyor. Allah <laughs> razı olsun onlardan. O konuda hiçbir sıkıntımız yok. İyi bir takım olduk. Yani bu şekilde de başarıya ulaşacağımıza inanıyorum. Çok güzel bir aile olduk.
Uzun yıllardır voleybol oynuyorum. Gerçekten Türk voleybolu çok iyi sporcular yetiştiriyor. Günümüzde de bunun çok örnekleri var zaten. Genç, küçük kardeşlerimizi de spora yönelmeleri doğrultusunda biz de desteklerimizi iletiyoruz. Yani spor çok güzel. Ben hayatımda çoğu şeyi sporla kazandım. Futbol her zaman göz önünde, ön planda ama son yıllarda gerçekten de voleybol çok başarılı bir branş. Aile desteği çok önemli aileler tarafından. Kızlarını kesinlikle desteklemeliler. Benim ailem her zaman beni destekledi ve arkamda durdu. Ve şu an olmak istediğim yerdeyim açıkçası. Yıllardır da bunu destekliyorlar. Bence onlara destek olmalılar ve arkalarında durmalılar zaten. Kesinlikle yollamalılar. Sporla gerçekten çocuklarına çok şey kazandırabilirler. Bir karakter, bir duruş, en önemlisi sağlık, hırs, başarı. Bunları çocuklarına yükleyebilirler.
Yani halk bize gereken değeri verirse neden olmasın? Şimdi bir ara bir basketbol maçına gitmiştim ben. Ordu'nun takımıydı yanlış hatırlamıyorsam. Salon sporlarına aşırı değer veriyorlar. Ordu, Giresun, genelde Samsun. Bunun nedenini sordum ben. Adamlar dedi ki bizim bir Trabzonspor'umuz yok. Yani Trabzonspor çıtayı çok yüksek tutuyor. Şehirde insanlar futbola yöneliyor. Yani eğer dediğiniz gibi iyi başarılar olursa neden olmasın yani? Halkla bütünleşmemiz lazım. Yani voleybol maçına insanların gelmesi lazım. Yani izledikten sonra illaki gelirler diye düşünüyorum. Yani şöyle diyeyim, ben de voleybol izlemiyordum. Böyle bir giriş oldu artık. Yani inanın futbol maçı daha izlemiyorum. O kadar söylemek istiyorum.